Çeksinler. Vatanı koruyan şehidimizi çeksinler. Vatanı koruyan şehidimizi çeksinler.
44 yaşındaki evladım çiçeği ne yapmış? Bir kurşuna gitti. Yazık değil mi?
Tören yapılıyor bütün şehitlerimize, 16'sını şehidimize beraber. Ondan sonra herhalde şeyle tahmini ve inşallah ikindi namazı şehidimize yakışır hep beraber görevimizi. Sen hazırlığını yapıyorsun.
Belki bayramda gelir.
Bayramda ağırlayacak hani ya.
Bir umut he. Bizi bayramda anca ben geleceğim. Gel, belki bayramda gelir. Şey var abi ben ne yapmışım? Bu unutulmaz ki.
Olmaz.
Bu yara burada çıkmaz. Çocuğun bir suçu olsa bir haksızlık. Bunu istiyorum. Allah üzerine bir süt töksün.
Amin.
Onu istiyorum.
Allah hainlere fırsat vermesin.
Giden evlatlar da benimdi.
Tabii.
Mehmetçik de benimdi. Benim evde gece 12'ye kadar Mehmetçik bekledi.
Bizim evladımız ya. Ya.
Amirler bekledi. Bu sonumuz ne olacak? Allah düzelsin.
Rabbim fırsat vermesin.
Evine ataş düştü, kimsenin evine daha ataş düşmesin.
Tabii ya.
Anneler acımasın, ağlama, anneler ağlamasın. Yazık günah evlatlarımız.